Ee, ilerlemek farklı. Hani direksiyonun kayma, ne kadar kayacak, ne olacak onu görmek farklı. Mesela elliyiz.
Hı hı.
Daha çoğuna gerek yok. Şimdi ne yapacağız? Kısa kısa aynalara bakacağız. Şerit çizgilerinin içinde miyiz, değil miyiz? Direksiyon hakimiyeti bak minicik kayboluyor. Fark ediyorsun değil mi?
Evet.
Birazcık daha minicik gaz. Yine elli civarıyız. Tam ortaya sığdığını hisset. İstediğin gibi rahat tutabilirsin. Ellerini hiç sıkıştırmanı istemiyorum. Daha çok ileriye bakarak gitmeni isteyeceğim. Mükemmel. Şimdi şerit çizgilerinin içine hem sığdığını göreceksin, hem daha ileriyi takip ettiğimizi göreceğiz. Ve bir de sol aynana bak şimdi, çizginin içinde misin değil misin?
İçindeyim.
İşte bu. Peki bu giden gri arabadan korkuyor musun?
Yok.
İşte. Niye? Çizginin içinde emin olduğun için korkmuyorsun. Ve bir anda bu aynaya bakarken bir anda bu aynaya geçmiyormuşuz. O aynaya bakıyorsak ondan sonra düz gittiğimize bakıyormuşuz.
Hı hı.
Daha sonra buna geçiyormuşuz. Çünkü ilk derste direksiyon şerit, yani direksiyonu sabit tutamama, şerit çizginin içinde kalamamak.